Öğretmenler Günü tekrar kutlu olsun. Öğretmen eylem. Niye? Öğretmenin çilesi.
Tek maaşla kirada oturuyorum. Aldığım maaşla üniversitede okuyan aylık en az on bin lira masrafı olan bir öğrenci okutuyorum. E geriye kalanla evin kirası, okula gidiş yol masrafı, bunlara ayıracak bütçemiz kalmıyor.
iki bin iki yılında en düşük öğretmen maaşı dört yüz yetmiş lirayken bugün bu rakam yirmi üç bin dokuz yüz liraya çıktı. Nereden nereye?
Yeşil ördek gibi daldım göllere, sen düşürdün beni.
Cumhurbaşkanı iki bin iki iki bin yirmi üç kıyaslamasıyla öğretmen maaşlarındaki artışı överken Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin seksen bir ilden gelen temsilci öğretmenlerle otuz bin fit yüksekte türküler eşliğinde Öğretmenler Günü'nü kutlarken Milli Eğitim Bakanlığı önünde özlük hakları, geçim sıkıntısı için ses yükseltti öğretmenler. Bir günlük iş bıraktı.
yirmi yıllık öğretmen olarak yirmi beş bin lira maaş alıyorum. on üç bin lira ev kirası ödüyorum. Bu kaygıyla sınıfa giriyorum.
Öğretmenim, okulların bunca sorunu var. Çocuklarımız okullarda aç ve susuz ve siz önlük hediye edeceksiniz, öyle mi? Atatürk'ün eğitim neferleri olarak bu tabldot dolana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Eğitim İş Sendikası'nın anketine göre öğretmenlerin yüzde doksan beşi maaşını yetersiz buluyor. yüzde altmış beşi esnafa, yüzde otuz yedisi çevresine borçlu. Her dört öğretmenden biri geçinebilmek için ek iş yapıyor. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre yaklaşık beş yüz bin, eğitim sendikalarına göre altı yüz bin öğretmen atama bekliyor. Muhalefetin öğretmenlerin özlük hakları sorunlarına ilişkin verdiği iki önerge AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Ben otuz yıllık öğretmenim. Deprem sonrası evimiz hasar gördü. Antalya Konyaaltı'na geldik. Eşim de öğretmen olmasına rağmen maalesef ki ev kiralayamadık.
Cumhurbaşkanı atanan öğretmen sayısıyla yirmi bir yıldaki maaş artışlarıyla övünürken bakanlık kapısındaki öğretmenlerin sesleri.
Ben mutsuzum. Kendime ve aileme yetmek için uğraşırken kafam dolu. Okula gittiğimde çocuklara ne kadar faydalıyım acaba?